Mirza tek. Gardını düşürme Mirza. Saldırın Mirza'ya. Hadi Mirza canlan hadi. Anam oğlan kayboldu. Hah. Saldır Mirza şunlara.
Hadi hadi ağlama hadi.
Saldır ağlamadan hadi. Hadi Mirza. Ağlamayı kes, normal dövüş hadi. Saldırın Mirza'ya. Ayten tek. Saldır Mirza, sen de saldırabilirsin şimdi. Kaç şimdi, kaç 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 kaç. <laughs> Evet Mirza, bir sürü kişiye karşı tek dövüştün. Ne, neler söylemek istersin?
O kadar şey oldu başıma gelmeyen bir şey olmadı ya.
Anlamadım.
Başıma gelmeyen, başıma gelmeyen şey kalmadı ya.
<laughs> Gene geldiler. <laughs> Kaç oradan, kaç kaç kaç. <laughs> No, en çok kim dövdü seni?
Mustafa abi.
Evet Mustafa müdür tek. O zaman biz de onu dövdürek. Al. En çok o dövdü değil mi seni? Şimdi biz de onu dövdürüyor. Bak gördün mü? Saldırın. Bunu YouTube kanalında yayınlayalım mı? O zaman Mirza tek.
Ya.
<laughs> Kalk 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 hemen devam devam kalk. Mirza'ya kimse acımıyor vallahi, hep yerde sürüyorlar. <laughs> İpek tek. Evet, neler söylemek istiyorsun?
Bu seferki daha iyiydi. Abi de Mustafa'nın kafama vurmasa.
<laughs> Çok güzel düştün.